Uzun zamandır kendimi Allah'tan uzaklaşmış, dinden kopmuş hissediyorum. Bu hissi yenmek için neler yapabilir, Allah'a nasıl yaklaşabilirim diyenler için yapılabilecek beş şey. bir. Salih insanlarla beraber olun. Tevbe suresinin yüz on sekizinci ayetinde Cenab-ı Allah, "Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğrularla beraber olun" buyurmaktadır. iki. İnsanların Allah'ı ve dinini tanıyabilmesi için çaba sarf edin. Muhammed suresi yedinci ayette, "Ey iman edenler! Allah'a yardım ederseniz o da size yardım eder ve ayaklarınızı sağlam bastırır" buyurulmaktadır. üç. Muhakkak bir sohbet halkasına dahil olun. Ali İmran suresinin yüz dördüncü ayetinde sizden hayra çağıran, iyiliği emreden ve kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte kurtuluşa erenler onlardır buyurulur. dört. İstiğfara devam edin. Tevbe suresi yüz dördüncü ayette onlar bilmezler mi ki Allah kullarının tevbelerini kabul eder ve sadakaları bizzat alır. Çünkü Allah tevbeleri çok kabul buyuran ve rahim olandır buyurulur. beş. Rabbiniz için ayırdığınız özel vakitleriniz olsun.